Aynalı beşikte yavrum, bebek bebek. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canım, buna ne çare. Gitti de gelmedi canım, buna ne çare. Her şarkının bir hikayesi var, bunun da var dostlar.
Eyvah eyvah. Eyvah.
Şimdi
Çocuğun biri.
Birbirini çok seven bir çift.
Aynen.
Ne yapsalar ne etseler çocuklar olmuyor.
Ah gülüm.
Gel zaman git zaman, tabii evlat olmadığı zaman dünya boş, her şey boş. Allah herkesin yavrusunu herkese bağışlasın. Allah kimseye evlat acısı göstermesin baba. Bunlar karar veriyorlar, bakıyorlar, diyorlar ki ya kardeş bizim çocuğumuz olmayacak. Bir evlatlık alalım, bizim evladımız olsun, yavrumuz olsun, büyütelim. Gidiyorlar, çocuğu alıyorlar, geliyorlar. Tabii hanımefendinin kocası erken yaşta vefat ediyor. Ölüyor. Hani ölüme nasıl çare yoksa senden olmayan birine aşık olmaya, sevdaya tutulmaya da çare yok ya. Çocuk bir büyüyor, bir bakıyor, diyor ki Allah'ım ya Rabbim selvi boylum, al yazmalım. Kadın diyor ki ya Rabbim bana bunu yaşatma, ben bunu yaşamayayım. O yüreğimdeki sevda başka olsun, aşk olmasın, sevda olmasın. Tabii çocuk büyümüş, serpilmiş. Çocuğa aşık oluyor hanımefendi. Seviyor onu. Kendisi de büyütmüş. Çocuğun askerlik çağı geliyor. Çocuğu giyindiriyor, kuşandırıyor, gönderiyor. Çocuk gidiyor, askerde şehit oluyor. Ondan sonra ikinci kıtasında da kendini anlatıyor. Diyor ki: Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın sevdası canım silemez. Aşkın sevdasını canım Bizi kınamasın ehli dil olan yar yar. Gitti de gelmedi cana, buna ne çare? Gitti de gelmedi cana, buna.